Nevşehir Anadolu RTV ve Kent Haber Gazetesi olarak hazırlayıp sunmuş olduğumuz Ana Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü için Nevşehir'de resmi tören düzenlendi. Nevşehir'de 18 Mart Çanakkale Zaferi resmi töreni düzenlendi. Törene Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel başta olmak üzere protokol üyeleri tam kadro katıldılar. Şehitler Parkı'ndaki tören Atatürk büstüne çelenklerin sunulmasıyla başladı. Çelenk sunumları sonrası saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunmasıyla tören devam etti. Bayrağımız göndere çekilirken saygı atışı gerçekleştirildi.
Emniyete al. Esas duruş. Rahat.
Gaziantep ve Kilis'te ceviz büyüklüğünde yağan dolunun ardından kent beyaza büründü. Akşam saatlerinde gök gürültüsü eşliğinde şiddetli yağış başladı. Çakan şimşeklerin geceyi aydınlattığı şehirde sağanak yağış zaman zaman ise doluya dönüştü. Meteorolojinin şiddetli yağmur ve yüksek kesimlerde kar yağışı uyarısı yaptığı Gaziantep'te akşam saatlerinde başlayan yağmur saat 11.20 sıralarında şiddetli yağmur ardından da doluya dönüştü. Gaziantep ve ilçelerinde gece saatlerinde şimşekler ve gök gürültüsü eşliğinde sağanak yağış başladı. Yağan sağanak yerini zaman zaman dolu yağışına bıraktı. Ceviz büyüklüğündeki dolu nedeniyle kent beyaza büründü. Dolu ve sağanak yağış nedeniyle çok sayıda araç arıza yaparken kayganlaşan yollarda trafik kazaları meydana geldi. Gök gürültüsü ve şimşekler eşliğinde yağan sağanak vatandaşların gök delindi yorumuna neden oldu. Şiddetli yağış nedeniyle bazı yolları su basarken çok sayıda araç yolda kaldı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Şanlıurfa ve Adıyaman'da yaşanan sel felaketi sonrası harekete geçti. Kahramanmaraş depremleri sonrası bölgeye yardımlarını aralıksız sürdüren Kayseri Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz günlerde Şanlıurfa ve Adıyaman'da yaşanan sel felaketi sonrası harekete geçti. Başkan Memduh Büyükkılıç'ın talimatıyla temizlik çalışmalarına katılmak üzere sel bölgesine araçlar gönderildi. Büyükkılıç, 11 araç ve 23 personelimizi daha bölgeye gönderdik. Desteklerimiz yardıma ihtiyacı olan tüm şehirlerimiz için devam edecek. Yaraları birlikte saracağız, dedi.
Şanlıurfa'da ve Adıyaman'da olan sel felaketinden dolayı geçmiş olsun diyoruz. İlk gün 5 tane arazöz ve vidanjör gönderdik. Şimdi de 11 tane daha gönderiyoruz. Ayrıca tamir ekibini de ekledik. 16 tane araç ile oradaki çalışmalara destek veriyoruz. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyor. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Belediyelerimizin, kardeşlerimizin yanındayız. Geçmiş olsun diyoruz.
Nevşehir'de Meteoroloji Genel Müdürlüğü bugün yağış beklendiğini duyurmuştu. Kentte sabah saatlerinden itibaren sağanak yağış başlarken hazırlıksız yakalanan vatandaşlar ıslanmamak için sığınacak yer aradı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yağış ve lodos uyarılarının ardından beklenen yağmur yağışı Nevşehir ve bazı ilçelerinde etkili olmaya başladı. Sağanak yağışa yakalanan vatandaşlar durak ve ağaç altına sığındı. Açıklanan hava tahmin raporuna göre cumartesi günü il genelinde yağmurlu hava beklenirken pazar günü il merkezinde yağmurlu ve ilçelerde sağanak yağış bekleniyor. Pazartesi günü il genelinde karla karışık yağmur ve salı günü ise merkezde yağmurlu ve ilçelerde çok bulutlu hava tahmini yapıldı. Nevşehir'de işçileri taşıyan kamyonet ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 9 kişi yaralandı. Nevşehir Aksaray Karayolu üzeri Acıgöl Organize Sanayi Kavşağı'nda meydana gelen trafik kazasında otomobil ile aynı istikamette seyreden ve işçileri taşıyan kamyonet çarpıştı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine çok sayıda polis, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan 9 kişi hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
14 Mayıs seçimlerine adım adım giderken Nevşehir'de partilerin aday adayları da bir bir belli olmaya başladı. Milletvekili aday listesine girmek isteyen çok sayıda isim partilerin kapısını çaldı. En çok başvuru alan parti ise AK Parti oldu. Aday adaylığı başvuru süreci devam ederken şimdiye kadar başvuruda bulunan isimler belirlendi. İşte partilerin aday adayları. AK Parti: Mustafa Açıkgöz, Yücel Menekşe, Alper Korkmaz, Celal Yiğit, Cengiz Ekici, Edip Avşar, Emre Çalışkan, Fahri Yıldız, Fatih Güneş, Fatih Uçar, Fatma Çömçe, Hüseyin Varır, İbrahim Taşdemir, İsmail Usta, Kemal Semiz, Levent Aldatmaz, Makbule Atlı, Mehmet Yücel, Muhammed Fevzi Aygün, Murat Akbudak, Murat Çopur, Mustafa Dursun, Mustafa Rauf Yanar, Recep Tayyip Erdoğan, Serkan Vural, Turan Balak, Ulutaş Dirlik, Ülkü Aslan, Mustafa Özdemir. İyi Parti: Ahmet Erdemli, Hüseyin Sevindik, Ayşe Çölmıhçı. Milliyetçi Hareket Partisi: Filiz Kılıç, Metin Didinmez, Yavuz Demir, İlhan Kaya. Cumhuriyet Halk Partisi: Bülent Öcal, Kamil Gülmez, Faruk Sarıaslan, Mehmet Bilgin, Fulya Gülşen Altınsoy.
Bugün Nevşehir'de 5 kişi hayatını kaybetti. Kozaklı Boğaziçi köyünden Memiş Ercan hayatını kaybetti. Memiş Ercan'ın cenazesi bugün öğlen namazına mütakiben köy mezarlığına defnedildi. Kozaklı Küllüce köyünden Ahmet Ceyhan hayatını kaybetti. Ahmet Ceyhan'ın cenazesi bugün öğlen namazına mütakiben köy mezarlığında defnedildi. Merhum Mehmet Dönmez'in eşi Cengiz Metin ve Müzeyyen Dönmez'in anneleri Cemile Dönmez hayatını kaybetti. Cemile Dönmez'in cenazesi pazar günü öğlen namazından sonra Narcami Kebir'den kaldırılacaktır. Acıgöl ilçesi Çayırlık mahallesinde ikamet eden Erdem Özer hayatını kaybetti.
Nevşehir Esentepe Mahallesi'nden Terzi Muzaffer Taşpınar'ın eşi Metin Taşpınar'ın annesi Sevim Taşpınar 87 yaşında hayatını kaybetti. Sevim Taşpınar'ın cenazesi öğlen namazına mütakiben Kurşunlu Cami'de kılınan cenaze namazının ardından kaldırım mezarlığında toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz. Bugün Kayseri'de 6 kişi hayatını kaybetti. Kayseri Sümer Mahallesi'nden Tahir Yılmaz hayatını kaybetti. Tahir Yılmaz'ın cenazesi öğle namazından sonra Bünyan Bayramlı Camii'nden kaldırıldı. Kocasinan halkından Naim Gümüş 72 yaşında hayatını kaybetti. Naim Gümüş'ün cenazesi saat 2'de Hulusi Akar Camii'de kılınan cenaze namazının ardından Argıncık Mezarlığı'nda toprağa verildi. Kayseri'nin Kocasinan ilçesi halkından Ali Öztürk 86 yaşında hayatını kaybetti. Ali Öztürk'ün cenazesi Hulusi Akar Camii'de kılınan öğlen namazının ardından eski mezarlıkta defnedildi. Melikgazi halkından Mustafa Önder 70 yaşında hayatını kaybetti. Mustafa Önder'in cenazesi Hulusi Akar Camii'de kılınan cenaze namazının ardından eski mezarlıkta defnedildi. Kocasinan halkından Şerife Armağan 76 yaşında hayatını kaybetti. Şerife Armağan'ın cenazesi ikindi namazından sonra Hulusi Akar Camii'de kılınan cenaze namazının ardından eski mezarlıkta defnedilecektir. Gergeme'den Recep Aktaş'ın hanımı Melahat Aktaş hayatını kaybetti. Melahat Aktaş'ın cenazesi öğlen namazına mütakiben Hulusi Akar Camii'nden kaldırılıp Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. Kayseri Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
İlimizin
AK Parti aday adaylarından Mustafa Dursun düzenlediği basın toplantısında neden aday adayı olduğunu ve listeye girmesi dahilinde yapmak istediklerini anlattı.
malum önümüzdeki 14 Mayıs'ta bir Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçimi var.
14 Mayıs seçimleri için AK Parti Nevşehir'de milletvekili aday adayları bir bir belli olmaya başladı. Aday adaylarından Mustafa Dursun da bir basın toplantısı düzenledi. Dursun düzenlediği basın toplantısında kendini anlatarak aday adaylığına neden başvurduğunu ve sıralamaya girmesi halinde yapmak istediklerini kamuoyuyla paylaştı.
Depremde hayatını kaybeden o 10 vilayetteki, 11 vilayetteki vefat eden insanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Oradaki yaraların bir an önce sarılması için de hepimiz illaki AFAD'a, Kızılay'a, şuraya buraya yardım ederek maddi ve manevi anlamda katkı sağladık. İnşallah bir an önce yaralar sarılır. İşte evsizler benim Dün geldi Hatay'dan benim birader, kardeşim. 2 hafta görevliydi orada. Tabii konuşurken bunları ifade etme güçlüğü çekiyorum ama işte dün geldiği için de gece bir konuşma şansımız oldu. Hatay bitmiş abi dedi. Çadırlarda yatmışlar, hepsi hastalanmışlar. Orada ısınma sorunu var, tuvalet sorunu var vesaire vesaire bildiğimiz konular. O yüzden bu kışa da denk gelmesi deprem felaketinin hakikaten çok yaralayıcı bir şey oldu. İnşallah önümüzdeki 3-5 ayın içerisinde her şey toparlanır, belli bir ivme kazanılır diye düşünüyorum. Bugün 18 Mart, bizim de tevafuk oldu toplantımız tarihine. 18 Mart Çanakkale Şehitleri Anma Günü. Şehitlerimizi de rahmetle anıyoruz. Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ten bugüne kadar olan hem Kurtuluş Savaşı'nda hem İstiklal Savaşı'nda hem de başımıza bela olan terör nedeniyle şehit düşen güvenlik güçlerimizin tamamına da Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlayıp sunmuş olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
18 Mart Cumartesi döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış 1227 lira, gram altın satış 1228 lira, çeyrek altın alış 1977 lira, çeyrek altın satış 2003 lira. Euro alış 20.47, Euro satış 20.52, dolar alış 19.22, dolar satış 19.23.
Nevşehir Anadolu RTV ve Kent Haber Gazetesi olarak hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bülteninin bugün de sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.